Yeni Chromebook'unuzun kullanımı. Model 3180. Bu video, Chromebook'unuzu nasıl fişe takacağınızı ve açacağınızı, Chromebook'unuza nasıl giriş yapacağınızı ve Chromebook'unuzu internete nasıl bağlayacağınızı gösterecektir. Ayrıca Chromebook'unuz için kullanım dilini nasıl ayarlayacağınızı da öğreneceksiniz. Chromebook'unuz budur. Bu, Chromebook'unuzun şarj cihazıdır. Bu küçük ucu yavaşça Chromebook'unuza takacaksınız. Ve diğer ucu da bir elektrik prizine gidecek. Lütfen şarj cihazınızı çok uzağa takmayın. Artık Chromebook'unuzu fişe taktığınıza göre onu açabilirsiniz. Parmağınızı girintinin olduğu yere koyun ve üst kısmı bu şekilde yukarı çekin. Ekranı, klavyeyi ve dokunmatik yüzeyi göreceksiniz. Üst kısım açıldığında Chromebook otomatik olarak açılacaktır. Klavyenin üst kısmında içinden bir çizgi geçen küçük bir daire var. Bu açma kapama düğmesidir. Chromebook kapalıyken bu düğmeye bastığınızda ekran aydınlanacaktır. Burası dokunmatik yüzey. Ekrandaki oku hareket ettirmek için tek parmağımı kullanabilirim. Bunun gibi. Ok bir şeyin üzerindeyken dokunmatik yüzeye basabilirim veya tek parmağımla dokunabilirim. Bu ekranda bir şeye tıkladığım anlamına gelir. Tıpkı bir farenin sol tıklama düğmesini kullandığım zamanki gibi. İki parmağımı bu şekilde kullanırsam bir web sayfasını yukarı veya aşağı kaydırabilirim. İki parmağımla böyle dokunmam ise farenin sağ düğmesini tıklamakla aynı şeydir. Chromebook'unuzda oturum açmak için şunlara ihtiyacınız olacak. İnternet bilgileriniz, yani internet sağlayıcınızın adı ve onun şifresi. Ayrıca öğrenci e-posta adresinize ve şifrenize de ihtiyacınız olacak. E-posta adresinizi ve şifrenizi öğretmeninizden alabilirsiniz. Genellikle e-posta adresiniz önce harfler, sonra rakamlardan oluşur. Şifreniz ise çok sayıda rakamdan oluşur. Bu karşılama ekranını göreceksiniz. Ekranınızın üzerinde henüz herhangi bir isim bulunmayabilir veya ekranın sağ tarafında çok sayıda isim listelenmiş olabilir. Bunlar bu Chromebook'ta sizden önce oturum açmış kişilerin adlarıdır. Eğer adınız Chromebook'ta listeleniyorsa lütfen üzerine tıklayın ve şifrenizi girin. Ardından mavi Next butonuna tıklayın. Eğer adınız listede yoksa alttaki Add Person butonuna tıklayarak yeni kişi ekleyebilirsiniz. Chromebook'unuzda oturum açmak için internete bağlanmanız gerekmektedir. Kablosuz ağ bilgilerinizi girmek için artı işaretli internet simgesine tıklamanız gerekir.
Bir sonraki aşamada Sign into your Chromebook mesajı ile sizden Chromebook'unuzda oturum açmanız istenmektedir. Lütfen mavi Next butonuna tıklayın. Bu aşamada internete bağlı olduğunuzdan oturum açabilirsiniz. Lütfen okul e-posta adresinizi girin. E-posta adresi bilgisi öğretmeniniz tarafından verilir. Unutursanız lütfen öğretmeninize sorun. Ardından lütfen mavi Next butonuna tıklayın. Bir sonraki aşamada sizden şifreniz istenecektir. Şifreniz genellikle çok sayıda rakamdan oluşur. Şifrenizin ne olduğunu bilmiyorsanız lütfen öğretmeninize sorunuz. Şifrenizi girin ve lütfen mavi Next butonuna tıklayın. İngilizce dışında bir dile sahipseniz Chromebook'unuzun dilini değiştirebilirsiniz. Ekranınızın sağ alt köşesine tıklayın. Kilidin yanında küçük bir dişliye benzeyen Settings seçeneğiyle ayarları seçin. Ardından Advanced seçeneğiyle gelişmiş ayarlara tıklayın. Ardından Languages and Inputs seçeneğiyle diller ve girdilere tıklayın. Sonrasında Languages seçeneğiyle dilleri seçin. Device Language yani aygıt dilinin yanındaki Change yani değiştirme butonuna tıklayın. Artık ihtiyacınız olan dilin adını yazmaya başlayabilir ve aşağıdaki diller listesinden seçebilirsiniz. Dilinizi görmüyorsanız şimdilik İngilizce olarak bırakın ve daha sonra tekrar kontrol edin. Çünkü Google dilinizi yakında ekleyecek olabilir. Dilinizi görüyorsanız üzerine tıklayın ve ardından mavi renkteki Confirm and Restart butonuna tıklayarak seçiminizi onaylayın ve cihazı yeniden başlatın. Bir sonraki oturum açışınızda Chromebook'unuz sizinle aynı dili konuşacak. Bozulmaması için Chromebook'unuza iyi baktığınıza emin olun. Chromebook'unuzu taşımadan önce kapatmayı lütfen unutmayın. Düşüp kırılmaması için Chromebook'unuzu taşırken iki elinizi kullanın. Chromebook'unuzun üzerine bir şey dökmek onu bozabileceğinden, Chromebook'unuzun yanında bir şey yemediğinizden ve içmediğinizden emin olun. Zarar görmemesi için Chromebook'unuzu kardeşlerinizden ve evcil hayvanlardan uzak tutmaya çalışın.